Merhaba arkadaşlar. Şimdi size telefonun ekranına birebir kesintisiz, hiçbir kısıtlama olmadan nasıl ekranı arabanın ekranına yansıtabileceğinizi göstereceğim. Bunun için iki tane önemli kural var. Bir, Android olması gerekiyor ve Android 9'a kadar olması gerekiyor. Android 9 ve üzeri olan versiyonlarda bu gerçekleştirilemiyor. İki, eğer Samsung'sa cihazınız önceden MirrorLink sertifikası yüklenmiş olması gerekiyor. Çünkü Samsung MirrorLink sertifikasını kaldırdı. Yani şu anda tekrardan yükleyemiyorsunuz. Onun dışında Android herhangi bir telefon ve Android 9'a kadar olması bunu yapabilmeniz için yeterli. Yani gidip Smartbox gibi cihazlara 1600-1700 lira vermenize gerek yok. Telefonunuzun hiçbir ayarını bozmanıza, root ayarı yapmanıza işte gerek yok. Şöyle size göstereyim. Ben duvar kağıdı olarak da kendi aracımın fotoğrafını koydum. Böyle bütün programlar çalışır, videolar açılır. Hareket halindeyken kesinlikle kapanmaz. Şöyle video kısmına da alıp videoyu da çalıştırabilirim. Gördüğünüz gibi her şey çalışır. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Netflix'e girebilirsiniz, Google'a girebilirsiniz, Google'dan istediğiniz siteye girebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Aklına gelebilecek her şeyi telefondan nasıl yapıyorsanız burada da yapabilirsiniz. Şimdi size bunun önce mantığını, sonra nasıl yapılacağını anlatacağım. Şimdi iki tane program kullanacağız. İki programı beraber çalıştırıp aracı kandırmış olacağız aslında. Araç normalde bu programın çalışmadığını, çalıştırılamadığını gösteriyor. Ama arka planda açmış olacağız biz bu programı. Bu iki programdan biri şu RockScout, ikincisi LG Mirror Drive diye. Bu iki programı beraber yükledikten sonra bunu Google Play'de bulamazsınız. Ben onun açıklamada linkini vereceğim. Yalnız bu LG programı 1.2.1.2 sürümüyle yüklenmiş olacak. RockScout'u Google Play'den de indirebilirsiniz. Onu da ben yine de linkini vereceğim. Şu yardım menüsünü Samsung cihazlarda ayarlara girip erişebilirlikten yardım menüsünü açarsanız buradan geri tuşu yapabilmeniz için, son uygulamaları kullanabilmeniz için size büyük kolaylık sağlayacak. Çünkü bir programa girdiğiniz zaman şu ekranda geri tuşu olmayacak. O yüzden buradan geri demeniz sizin için kolaylık sağlayacak. Yoksa da touch programları, yani iPhone'daki gibi ortadaki home menüsünü ekrana alabileceğiniz, zaten bu da aynı görevi görüyor. Öyle bir program Google Play'den indirebilirsiniz.
Şimdi telefonumuz bu. S7 Edge. Benim eskiden kullandığım bir telefon. Eski telefonum zaten ekranda kırık. Şu anda kullanmıyorum. Boşta duruyor. O yüzden aracın telefonu yaptım bunu. Yani yedek siminizi internet kullanmak için kullanabilirsiniz içine takıp veya kendi telefonunuzdan mobil erişim noktasını açıp internet paylaşımı yapabilirsiniz. Sonuçta bu telefondan ekran yansıtma yapacağınız için internet gerekiyor buna da. Şöyle iki programı yükledikten sonra şurada da göstereyim. Şu iki programı yükledikten sonra zaten linkini vereceğimi söyledim. Yükledikten sonra telefonumuzu araca bağlayacağız. Şöyle bağladım, gördüğünüz gibi izin verdim. Ekranı böyle ana ekranda şu uygulamaları koyarsanız hem de şunları iki satır olarak koyarsanız bazı eski telefonlarda çünkü ekran ana menüsünü yan çevirdiğinizde tam düzgün görünmeyebilir. Böyle iki şerit koyarsanız daha kolaylık olur. Bağladıktan sonra bu tarafa geçiyoruz. MirrorLink sertifikasına geçiyoruz. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Şu simgelere takılmayın, onlar gidecek. Önce bu programı açıyoruz. Sonra geri diyoruz. LG olan sertifikaya tekrardan gireceğiz. Evet, bu yazı geldi gördüğünüz gibi. Bu yazının gelmesi gerekiyor arkadaşlar. App başlatılamadı. Şu anda çalışır durumda değil. Geri diyeceğiz. 1.1 yani ekrandan telefonun şu anda açık olan uygulamalarını görebilmemiz için olan kısım bu. Bazı araçlarda farklı bir yerde olabilir. Şöyle geri tuşuna basacağız. Gördüğünüz gibi açılmadı. Bu app'lerin hepsini kapatıp tekrardan aynı işlemi tekrardan deneyeceğiz. İlkinde de olabilir. 2-3 defa denedikten sonra da olabilir. Ama en sonu olacaktır. Şansınız artık. Yani ilk 2, 3, şöyle ikincisini deneyelim. Evet, bak yazı geldi. Yazı geldikten sonra açtık ve geri geldik. Gördüğünüz gibi geldi. Bakın. Şunu da şuradan kapatabilirsiniz. Buradan istediğiniz bütün uygulamaları ekranda zaten telefonunuz ayarladığınız gibi görebilirsiniz. İnşallah yapabilirsiniz. Yorumlarda yapamayan, yardım isteyen olursa onlara da tek tek cevap vereceğim.